Babamın İspanyadan getirdiği şeylere bakıyoruz. İlk olarak bu kutu var. İçinde çikolata vardı. Tabii hayvan olduğu için. Üstünde de benim resmim var zaten. İçinde çikolata vardı. Hepsini yedim. Şimdi e, yukarıdaki lambanın kumandası falan var. İçi de böyle. Abimde de Barcelona ulusu var. Sonra Real Madrid'li kalem kutu var. İçinde kalem tıraşım falan var. Sonra babam Real Madrid'den öyle bir şey getirdi ki hepsini unuttum. Bu arada benim hangi takım olduğumu merak ediyorsanız Beşiktaşlıyım. Neredeydi o ya? Allahu Ekber. Nereye koymuştum? Ha, hemen geliyorum arkadaşlar. Dostlarım geldim. Sonra üstüne Şampiyonlar Ligi Real Madrid'li olan bir top getirdi babam bana. Adidas. Real Madrid logosu nerede? Heh, burada. Başka ne vardı? Forması vardı. So- sadece söyleyeyim. E, Griezmann forması. Logosu yok ama İspanya'da öyle. E, sonra arkasında sekiz numara Griezmann yazıyor. Bir de Vinicius Junior var yedi numara. Gene aynı, önünde şey yok. Fly Emirates falan yazıyor. Evet. Başka ne vardı? O ne amına? Lan. Aha. Abim jelibon koymuş.